Herkese selam. Philips lattego'da bu sefer soğuk kahve yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? İlk önce suyumuzu, kahvemizi, bardağımızı hepsini ayarladık. Makinemizin ayarlarından da kahveyi yaparken daha soğukta yapmasını sağlayacak sıcaklık ayarını değiştiriyoruz. Benim makinem de en yüksekte, birazdan göreceksiniz. Onu en düşüğe getiriyorum. Böylelikle kahve daha soğuk çıkacak ve böylelikle soğuk kahve yaparken kahvem çok fazla ılık olmamış olacak. Evet. Seçtik ayarlardan. Burada düşünüyorum Americano mu, espresso mu, soğuk ne yapsam, sonra sütlü bir kahve yapmaya karar veriyorum. Bu arada buz makinemi görüyorsunuz. Sadece bunun için ve sıcak havalarda daha da değişik kahveler deneyebilmek için, içeceklerimi çeşitlendirebilmek için buz makinesi aldım. Çok da düşüş fiyatı aldım. Ee, başka da bulamadım işin açıkçası. Aynı fiyata var mı yok mu bilemiyorum. Burada hemen bir espresso yaptım. Sonrasında soğuk sütümü ve buzları üstüne ekleyerek kahvemi hazırlıyorum. Çok hızlı ve kolay bir şekilde param da cebimde kaldı. Siz de evde kendiniz bu şekilde kahvenizi çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Denerseniz afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.